on Eylül Çarşamba sabahından herkese günaydın. Wall Street Salı gününü tarihi zirvelerde kapattı. Dow Jones yüzde sıfır nokta kırk üç, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta yirmi yedi ve Nasdaq yüzde sıfır nokta otuz yedi tırmandı. A B D Çalışma Bakanlığı verileri Mart'a kadar olan on iki ayda istihdam artışının neredeyse bir milyondan daha düşük olduğunu gösterdi. Piyasalar yıl sonuna kadar toplam altmış altı baz puan indirim fiyatlıyor. elli baz puanlık süper indirim olasılığı yüzde yedi. Ancak analistler P P I ve C P I verilerini kritik eşik olarak görüyor. Şirketler tarafında Apple yeni iPhone Air lansmanı sonrası yüzde bir buçuk düştü. Nebius, Microsoft ile on yedi nokta dört milyar dolarlık anlaşma sonrası yüzde elliye yakın değer kazandı. CoreWeave yüzde yedi prim yaptı. United Health, Medicare planı beklentilerini koruyacağını açıklayınca yüzde sekiz buçuk yükseldi. Alibaba hisseleri son iki günde güçlü bir rally yaptı. Pazartesi günü yüzde dört nokta on beş, salı günü ise yüzde dört nokta on sekiz yükselerek yüz kırk yedi dolar seviyesine ulaştı. Yükselişin arkasında özellikle bulut ile yapay zeka iş kodlarında büyüme beklentilerini artırması var. Ancak ardından gelen Barclays, Goldman Sachs ve Citi gibi büyük kurumların hedef fiyatlarını yukarı çekmesi hisseyi daha cazip hale getirdi. Piyasaların yakından izlediği Danimarkalı ilaç şirketi Novo Nordisk tensikat kararı aldı. Açıklamaya göre şirket dokuz bin kişiyi işten çıkararak iş gücünü yüzde on bir azaltacak. Büyük bölümü merkez ülke olan Danimarka'da yapılacak olan işten çıkarmaların tek seferlik maliyeti bir nokta yirmi dört milyar dolar olacak. New York'ta işlem gören N V O hissesi dün yatay kapanmıştı. Bu sabah on bir on sekiz itibariyle A B D vadeli işlemlerde karışık seyir hakim. Dow Jones yatay seyrederken Russell iki bin yüzde sıfır nokta yirmi beş aşağıda. S and P beş yüz yüzde sıfır nokta otuz bir ve Nasdaq yüzde sıfır nokta yirmi üç yukarıda. Asya borsaları yeşil seyrediyor. Nikkei yüzde sıfır nokta doksan bir, Hang Seng yüzde bir nokta sıfır yedi ve Şangay Bileşik Endeksi yüzde sıfır nokta on üç yukarıda. Brent petrol, İsrail'in Katar'daki Hamas liderliğine saldırısı sonrası yüzde bir nokta bir yükseldi. Vadeli tarafta altın ise üç bin altı yüz seksen iki dolardan işlem görüyor. Kripto tarafında yatay seyir devam ediyor. Bitcoin yüz on iki bin yedi yüz yirmi yedi ve Ethereum dört bin üç yüz yirmi dokuz dolarda. Traders Pub Daily ile dünyadan gelişmeleri kısaca dinledin. Daha fazlası için takipte kal.